Evet arkadaşlar, tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize üzerimize olsun inşallah. Bu sefer de ARÂF suresi işliyoruz. Elif, Lam, Mim, Sad. Kendisiyle insanları uyarman, insanlara öğüt vermen için sana indirilen bir kitaptır. Artık bu hususta kalbinde bir şüphe olmasın. Elbette kendilerine peygamber gönderilen kimseler de gönderilen peygamberler de mutlaka sorguya çekilecekler. Hem peygamberler sorguya çekilecek hem de peygamberlerin gönderildiği topluluklar sorguya çekilecekler. Ve onlar tam bir bilgi ile gelmiş ve geçmişleri mutlaka anlatacağız. Yani o başka tefsirlerde şöyle diyorlar. Biz insanlara ileride onların geçmişte yaptıklarını ve gelecekte yapacaklarını da bildireceğiz. Cennetlik ve cehennemlikler Araf'ta kalanları işliyor. Yani buradaki hem cennetlikleri hem cehennemlikleri hem de Araf'ta kalanları işliyor bu süre. Ama bu sürenin en büyük özelliği sondaki sat. Sat ne demek? Sorgu. Yani mahşer yerinde sorgu olduğunu bildiriyor Allahü Teala. Yani burada da net belirtiyor Allah Azze ve Celle Hazretleri. Dediğimiz gibi yani diyor kalbinde bir şüphe olmasın. Hem peygamberleri hem de gönderilen peygamberler gönderilen topluluklar sorguya çekilecek diyor. Yani bu sürenin konu başlığı hurufu mukattası sorgu. Yani ey Resulüm diyor Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bildiriyor Allah Teala. Sen ve senden önceki peygamberler de gittiğiniz kavimler de milletler de sorguya çekileceksiniz mahşerde. Kimisi cennetlik, kimisi cehennemlik, kimisi de Araf'ta kalmış, gideceği yeri beklemektedir diye bildiriyor. Ayrıca cennet ve cehennem arasında bir sur olduğunu ve üstlerinde de cehennemin üstünde de görevlilerin olduğunu bildiriyor bu sürede biiznillah. İnşallah böyle hayırlı bir şeye de vesile olduğumuzu düşünüyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere.